Hepinize merhabalar. Bugün en sonki videoda Dog'u çıkarmıştık bildiğiniz gibi. En sonki demeyeyim de yani belki bunu daha önce atarım. Bilmiyorum. Çünkü hiç, hiç atmadım. O videoyu aynı anda atarım büyük ihtimal. İşte o videoda Dog'u çıkarmıştık. kırk bin kupa olduğum videoda yatayla kırk bin üç maç atmadım. Şimdi sizle beraber Dog'u en az üç yüz kupa kasmayı planlıyorum bu videoda. Tabi şarjı engellemezse. Ama lütfen başlama. Bir dakika. Ben Dog'u çok severim. Ee, biraz batmış olabilirim. Bakın bu Dog'un çok canı var. Ee, aksesuar. Aksesuarlar oynamak. Ee, yeter be. Yeni mesleki aksesuar var belki. Online'ı basketbol var. Korkuyorum. Bilesem bir dakika. Jordan Fast Food. Bilmeyi bilmiyorum. Dostunu mu? Oh oh. Sizlerle. Dogluk mu? Doglu. E, aksesuar seçebilir miyim? O zaman Dogstar baby. <laughs> Şu an fakiriz. Biraz güçlendikten sonra Dog'u maxlarım. <laughs> Neyse, bu video yirmi otuz dakika sürerse part ikiyi çekeceğim büyük ihtimal. E, bence botların olduğu maçı ben bir atlayayım. Normal maça geldiğimizde Kaydı mı başlatacağım. Supercell neden mega kutudan bir şey vermiyor? Botlara iki nasıl öldürüyoruz? Şu adam var ya şu. Şerefsiz, sabahtan beridir bak. Ee, böyle canımı içeceğim demiyorum ve etrafa sıkıyorum. Ee, bak ultimi de şu adama attım sırf o yüzden. Ama bu şerefsiz atmıyor golü. İki gol de ben attım onun yüzünden. İkidir topu ona atıyorum. İkidir atmıyor. O yüzden iki kere botçuklara öldüm, şu adam da ölmüş. Bir kere onu söyledim diyebilirsin. Öldüm işte. Botlarla son maç. <laughs> Oho. Evet, hadi bakalım. Şöyle. Tak ve tak. Crash, I, you crash. Yok, you crash, you crash.
B Crash. Ee, Day Crash. Crash parçalamak. We biz onlar parçalamak falan. Seni, seni parçalamak öyle. Ve artık bot gelmeyecek. Daha çok kötü var. Neyse. O zaman da iki yüz kupa yapıp videoyu bitireceğim. Bir de bir de on devam ediyor. Ee, Part ikide dört yüze kasacağım. altı yüze kasacağım. Sonra kasmam zaten. Bu adam da yok çıkarmış. Animet Kitemleri bir şeydir. Wow. İkimiz de öldük ha. Yok çok bilmiyorum. Ama seviyorum. Nusbral'da on iki bin kupa. Yerel kasıyorum bu aralar. Nus'ta. Doğru. Doğru mu? Şuradandır. Hayır, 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 yapma dedim sana ya. Oğlum zor maç lan. Adamla kilim yok benim. Öldüm. Benim kilim olmaz yani. Aldım sekiz bana açmadım. Allah kahretsin. Adama vuracağım. Ben niye topu atıyorum? Dog nerede bir yerde Dog? Ben buradayım Dog. Yapamaz. Bak. Hayırdır kardeş? Burada. Sen ne için? Dog yiyen dog gördün mü lan dog? Hadi bakalım. Oğlum, oğlum gidiyor sen ne? Gidiyor sen ne? Gidiyor sen ne? Gidiyor sen. Koko gel buraya. Koko gel buraya arkadaşlarımdan uzak dur. Ben seni Koko. <laughs> Allah kahretsin. Ha, kalırdı şimdi. Ee, ne oldu? Hop tak tak. Hadi bakalım. Dak gücüne uğrayacaksın. Dak gücüne uğrayacaksın. Yukarı ultini kullanacağından eminim. Hayır. Doğru. G G.
Ha ha ha. sekiz yüz on dokuz bin hasar. Birkaç maç atlayayım, yüz elliye geleyim. Öyle kayıt devam etsin. Çünkü part bir part iki yapacağımız için on üç dakika yeterli bir kayıt için. O yüzden öyle yapacağım. Son maç.